Ben bir görmek istemiştim, onun için geldim. Çıkıyorum hemen.
Bir kalp buldular.
Duyduklarım doğru mu? Nakil olacak mı? Ah şükürler olsun. Çok sevindim kızım.
Ben bir kahve alacağım. Yani sen de istersen.
Olur. Saçların uzamış.
Aksine kısaldı. Daha uzundu.
Senin son gördüğüm zamandan bahsediyorum. Yani babanın senin fotoğrafını yolladığı zamandan. Bak.
Murat'la ilk yemeğe çıktığımız gün. Bu kazağı giymiştim. Babam da fotoğrafımızı çekmişti.
Bu kazağın yakışacağından emindim sana.
Onu bana sen mi aldın?
Evet. Senin yaşındayken buna benzeyen bir kazağın vardı, çok severdim. Vitrinde görünce dedim dünya da çok sever bunu.
Onu bana babam aldığı için seviyorum. Babam aldığı için giyiyorum.
Biliyorum. Sana dair ne varsa elimden kaçtı gitti. Paylaşamadığımız yıllar, anlar. Ama burada benimle birlikte olduğun için minnettarım kızım sana.
Babam hala seni seviyor. Onun için burada seninle duruyorum.
Bizi bir araya getireceğini söylemişti.
Getirdi dedim.
Getirdi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.